Uluslararası enerji yatırımcılarının buluşma noktası Solar Plus Storage N X'te güneş enerjisi ve diğer yenilenebilir enerji kaynaklarını her segmentten kullanıcıya erişilebilir kılmak için teknolojik yeniliklere dayalı çevre dostu enerji çözümleri sunma misyonuyla faaliyet gösteren UNISUN Enerji'nin standına konuk olduk. Mikrofonumuzu ilk olarak firmanın kurucusu Tolga Ekmekçibaşı'na uzatıyoruz.
UNISUN Enerji, enerji sektöründe oldukça yoğun çalışan bir firma. Öncelikli olarak yurt dışından ithal etmiş olduğumuz lityum demir fosfat bataryalar ve hücreler ve bunları devreye sokan B M S kartlarıyla birlikte yurt içi pazarına ve yurt dışı pazarına hizmet vermekteyiz. Bilhassa forklift sektörüne, yat sektörüne, endüstri sektörüne ve özel sektörlere lityum demir fosfat bataryalar üretiyoruz. Buradaki en büyük özelliğimiz kişiye özel ya da kuruma özel detaylı bataryalar üretebilmekteyiz. Yani on iki volttan bin volta kadar yüksek B M S'lerle birlikte her türlü batarya üretim kapasitesine sahibiz. Şu anda elektrikli araçların e, piyasada yaygınlaşmasıyla bu dönüşüm işleri elektrik araçlardan sonra tekne sektörüne ve yat sektörüne de ağırlık vermeye başladı. Bunlarla ilgili olarak teknelerdeki eski nesil e, dizel ya da benzinli sistemleri söküp onları da modifiye edip elektrikli tekne haline getiriyoruz. Solar sistemler konusunda A'dan Z'ye, yani güneş panellerinden bunların ekipmanlarına ve lityum demir fosfat bataryalar zaten ana konumuz. Bunların imalatı ve invertör ithalatlarımızla birlikte sektöre tamamıyla yön vermek ve butik işlerde bir vizyon açmaktayız.
Şimdi de firmanın genel müdürü Ege Ekmekçibaşı ile birlikteyiz.
Biz lityum demir fosfat ithalatçısı olarak e, geçmiş nesilden devraldığımız e, bilgi birikimini de üstüne koyarak kendi mühendislik bilgimizle birlikte e, lifepo dört bataryaları e, yeni nesil aktif balanslı B M S'lerle birleştirerek müşterinin ihtiyacına göre voltaj, amper ve boyutlarda yeni nesil bataryaları üretip uzun ömürler ve yüksek performans sağlamayı umut ediyoruz. Ar Ge birimimizle birlikte bu yeni nesil bataryaların ve B M S'lerin ekranlar, Wi-Fi modülleri ve internete çıkmasıyla birlikte bunları yazılım üzerinden uzaktan kontrol ederek geçmişe dönük olan grafiklerini inceleyerek müşterimize daha iyi ve daha verimli çözümler sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizim UNISUN Enerji olarak en büyük kabiliyetimiz yüz amper, iki yüz otuz amper, iki yüz seksen amper ve üç yüz on dört amperlik hücrelerle bunları birleştirip istenilen voltaj ve istenilen ampere göre aküler üretip kullanılan alana göre doğru B M S'lerle bunları bağladıktan sonra bunları ekranlarıyla, Wi-Fi modülü ve aç kapat düğmesi gibi ufak tefek aksesuarlarıyla kişinin ihtiyacına özel İstenilen boyutlarda üretebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz marin tipi kutularımızla aynı zamanda deformasyona ve tuza karşı dayanıklı ürünler de elde edebiliyoruz. Tasarımı ve imalatı tamamen bize ait. Bu hücreleri ve B M S'leri doğru şekilde akü haline getirip doğru alanlarda uygulamaya sunuyoruz.
Sizin kişiye özel çözümleriniz var. Biraz bunlardan da bahseder misiniz?
Tabii ki kişiye özel olarak bungalov, tiny house, karavan ya da yatlarda kullanılan on iki volt altı yüz amper, dokuz yüz amper, bin beş yüz amper gibi özel üretim aküler yapabiliyoruz. Forklift sektöründe yapmış olduğumuz traksiyonel akülerin LiFePO dört bataryalara değişmesi işini de aynı zamanda yapıyoruz. Bununla birlikte sağlamış olduğumuz avantaj müşterilerimizin tam mesai olarak forklifti kullanılabilmesi ve mesai saatleri içinde tekrar şarja ihtiyaç duymadan bir gün boyunca rahat rahat kullanabilmesini ve forkliftin gücünün düşmemesini amaçlıyoruz.